Her gün de öğlen ikindi arasında yedi kere okursa, İbn Abbas Hazretleri hadis-i şerif naklediyor. Öğlen ikindi arasında bu istiğfarı okusa Allah Teala meleklere vahyeder. Bu kulumun amel defterinde ne kadar günah varsa yakın, bir daha dosyalar çıkmasın mahşere. Mizana o dosyalar gelmesin. Sol tarafa konmasın. Yakın. Okuyacak mısınız inşallah? Estağfirullahel azîmellezî la ilahe illâhu el hayyel kayyûme ve etûbü ileyh tevbete abdin zâlimin li nefsî la yemliku li nefsî nef'an ve lâ zarran ve lâ mevten ve lâ hayâten ve lâ nüşûrâ.
Kim bunu Recep, Şaban ve Ramazan'da öğlen ikindi arasında unutursa ikinden sonra da olur. Her vakit olur unutursa. Üç aylarda yedi kere okunuyor. En az bir kere bile okusan Allah Teala meleklerine vahyeder. Ehriku seyyati min divani sahibeti. Amel defterini açın, ne kadar günah varsa yakın. Yakın, silin. Ya şimdi Recep ayında böyle bir müjde var. Bu çok büyük bir istiğfardır. Estağfirullah. El-azîm ellezî lâ ilâhe illâ huvel hayyel kayyûm ve etûbü ileyh. Tevbete abdin zâlimin li nefsi lâ yemliku li nefsi nef'an ve lâ zarran ve lâ mevten ve lâ hayâten ve lâ nüşûrâ.
Ne buyuruyor İbn Abbas radıyallahu anh? Üç ayların istiğfarı, Recep, Şaban, Ramazan'da, öğlenle ikindi arasında bu istiğfarı efendim okursa, yani en az bir kere. Ama diğer hadis-i şeriflerden yedi kere zikrediliyor. Ee, öğlenden sonrayı kaçıran ikinden sonra da okuyabilir. Gün içinde de okuyabilir. Öğlen ikindi arası hakkında da rivayet vardır. Bu, bu istiğfar Recep kitabında iki yüz yetmiş birde, dergide yer kalmadığı için çoğunu bunları koyamamışlar. Çünkü dergi sayfası belli yani. iki yüz yetmiş birinci sayfada bu istiğfar yedi kere okuyabilen okusun. Olmadı üç, olmadı bir. Öğlenden sonra, yani yarın cumadan sonra. Yani estağfurullahal azîm ellezî lâ ilâhe illâ huvel hayyel kayyûm ve etûbü ileyh. İşte onu bildiğimiz uzun istiğfarın peşine ve etûbü ileyhi tevbete abdin zalimin li nefsi lâ yemliku li nefsi nef'an ve lâ zarran ve lâ mevten ve lâ hayâten ve lâ nüşûrâ. Meleklere buyuruyor ki defteri amalinde ne kadar seyyiat ve günah varsa hepsini yakın, yıkın, mahvedin, silin. Bu yarın başlıyor. İlk. Hem de Cuma'nın peşine. Üç aylara mahsus bir istiğfardır. Çok önemli bir istiğfardır. İmam-ı Demiri büyük muhaddis, hafız Şafiilerden, Efendi Baba Hazretleri onun kitabına çok itibar ederdi, Hayatül Hayvan'a. İmam-ı Demiri bunu el yazısıyla yazmış. Aliül Kari Hazretleri diyor ki, eğer diyor bu hadiste zerre kadar şüphe olsaydı, İmam-ı Demiri gibi en büyük Şafii fakihi bunu eliyle yazmazdı diyor. Yani o kadar senedi şeyi var.
Şimdi Hadis-i şerifte yine beyan ediliyor. Hazreti Cibril'i işittim. Şöyle diyordu, buyuruyordu. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Hazreti Cibril'den duyduğunu söylüyor. Zaten buradan da anlayın, hadis-i şerifler hep <laughs> vahiydir. Hazreti Cibril bu halbuki ayet değil. Oradan da anla ki hadisleri de o getiriyor. Evet. Kıyamet günü bir delikanlı getirilir. Mahşerin, mahşerden insanların önüne gelir. Ağlar vaziyette, mahzun halde. Melekler onu cehenneme doğru sevk ediyorlar. Ellerinde demirden kamçılar var. Vuruyor kamçıyı demirden, ateşten. Demir ama ateş. Yani kamçı demir ama kıpkızıl ateş. Hem yakıyor yani, hem acıtıyor hem yakıyor. O diyor el eman, el eman. Kurtar Allah'ım kurtar, bana güvence ver diyor, azabından eman ver diyor. Bu adam ne kadar bu genç delikanlı bunu söylüyor. Ey gençler! Birden öleceğiz. Çokları genç ölecek. Çokları ihtiyar olamadan ölecek insanlar. Şu anda ömürler çok kısaldı. Yaşlanma, yaşlanamıyor çoğu insanlar. Yaşlanamadan ölüyorlar. Yani kırk yaş, elli yaş. Genç demektir eski ümmetlere göre. Bin sene böyle bağırıyor. Bin sene. Bir sene değil. Bin sene. Nasıl dayanacağım bu kamçılara? Nasıl dayanacağım bu demirden, ateşten kamçılara? Sen bu ateşi nasıl gözüne alıyorsun? Şimdi af olman için sana mevsim geldi. Ramazan'da af olmazsa ya ne zaman af olacak buyuruldu. Bu kadar istiğfar mevsiminde sen kaç kere Allah'tan af istiyorsun? Be kardeşim sen de benden betersin, ben de senden beterim ya. Yapmayalım. Ha, vakit verdi Mevla bu kadar ya. Yatarken üç kere etsen günahların af oluyor ya. Yatarken ya. Yattığın yerde üç kere söyle ya. Yatarken okunacak. El eman diyor, azaptan kurtar. Eman yok sana diyorlar. Bin sene böyle kamçıları yiyor. Ondan sonra hadi yürü bakalım, bin senesi doldu. Mevla Teala'nın huzurunda tevkif ediliyor. Hemen azap melekleri geliyor. Daha azap yeni başlıyor. Bu arada bekleme faslı. Nezarette. Daha mahkemeye çıkmadı. <laughs> Cezaevine gitmedi. Daha nezaret işi bu. Bin sene. Ahiret böyle bir yer öyle. Öyle şimdiki gibi üç günde, dört günde avukat geldi kardeşim, bekleme süresi doldu falan. Öyle bir şey yok orada. Bin sene duruyorsun. Geldi Mevla'nın huzuruna, Mevla mekandan münezzeh. İstediği yerde ona e, hitap eder. Kul mekanda. Azap meleklerine emrediyor. Bunu yüzünün üstüne çevirin, sürterek suratının üstüne ateşe atın. Sevk edin.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, ben diyor tabii bunu duyunca çok üzüldüm. Bütün ümmetinin başına gelecekler onu çok mahzun ediyor. Bu kadar ahiretteki azapları hep bize naklediyor ama en çok acısını o hissediyor. Çünkü o, hepimiz onun ümmetiyiz. Üvey ümmeti yok. Sen kendi çocuklarını düşünür müsün? Sen kendi çocuğunun ateşe gitmesini, gözünün önünde kamçılar yemesini, senelerce ateşten kamçılarla dövülmesini, sonra gözü bakarak senin önünde ateşe atılmasına ne kadar üzülürsen, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biz ümmetinin bu haberlerini duyduğu zaman, başına gelecekleri öğrendiği zaman, vallahi yemin edebilirim ki Allah'ın ayetiyle bil müminine raufur rahim, o inananları çok esirgeyen, çok acıyan peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem senin öz çocuğuna acıdığından sana daha fazla acır. Ben bunu Allah'ın ayetine dayanarak yemin ettim. İnananlara çok acır. İnnemâ ene lekum mislül valid. Ben sizin babanız yerindeyim diyor. Hanımları da bizim neyimiz oluyor? Öz annemizden ileri annelerimiz oluyor. Ben sizin babanızım diyor. Mal bırakanın varislerine kalsın, borç bırakan bana gelsin, borcunu ödeyeceğim, alacaklıları benden alsın diyor. Ben sizin babanızım, ümmetimin babasıyım diyor. Şimdi senin babalığına benzemez ama sen öz oğluna mutlaka acırsın veya kızına ateşe düştüğünü görsen. Gözünün önünde atıyorlar. Nasıl için yanar? Bir analık babalık bizde de var. Düşünelim bakalım ne kadar üzüleceğimizi. Kainatın Efendisi sallallahu teala aleyhi ve sellem neler çekti bu rivayetleri anlatırken, ne üzüntüler yaşadı. Hazreti Cibril'den dinliyor ama bir de ona sorun bakalım. Başına gelecek ümmetinin acıyor onlara. Dedim ya Cibril men huve? Bu nedir bu, bu ey Cibril, bu genç delikanlı ne yapmış bu kadar bu ya? Kim bu? Kâle şâbbu min ümmetike. Sen ümmetinden bir genç yaşta ölmüş. Genç yaşta ölünce genç. Ya hangi yaşta ölürsen mahşere öyle çıkarsın. Cennette yaşlar eşitlenir. Ama mahşerde yaşlar eşitlenmez. yüz yaşında ölen yüzde kalkar, on yaşta ölen onda kalkar. Cennette yaşlar eşitlenir. Eşitleme mahşerde yok. Herkes ameline göre, hesabına göre çıkıyor. Bu bir genç. Genç ölmüş, genç çıkmış. Kultu ve madem bu. Dedim, sordum ki bunun suçu neymiş bu kadar azaba müstahak olmuş bu yaşta, ne kadar günah yapmış genç yaşta bu. Hani yaşlanır da adam kaşarlanana kadar bayağı yapar. Bu genç ya. Buyurdu, edrake Ramazan. Bu genç ama kaç Ramazan'a kavuştu tabii. on beş yaşında, yirmi yaşında ölen bile kaç Ramazan'a kavuşuyor. Ramazan'a yetişti. Feasallahu Teala fi günahlara devam etti, tam gaz isyan etti. Velem yetüb, tevbe de etmedi. Tevbe kapısı açık. Velem yestağfirillâhe ke yagfira lehu. Ya Allah onu affetmek için bu kadar bahane koydu ortaya.
Ramazan-ı Şerif'te bak on birde başlıyor ya. Hadi ikide belki gaflet edersin. on birde başlıyor. İlk gece üçte birine çekti şeyi. Var mı af isteyen? Seher vakti kabul etti o saati. E, tövbe eden var mı? Mağfiret isteyen var mı? Bu kadar nidalar etti. Teravih kılanları affediyor, oruç tutanı affediyor. E sen ne yaptın be kardeşim? Bu kadar imkanı değerlendiremedi. Tövbe de etmeyince o ileri fırç attı. Yani imansız değil. İmanlı çocuk. Ama ne dedi? Daha ben gencim dedi. Yaşım on beş, on altı, yirmi, yirmi üç, yirmi beş, otuz, daha evlenmedim. Ne var falan derken fekadallahu azze ve celle bagteten. Allah onu ansızın yakalayıverdi. Ansızın ne demek? Tevbe fırsatı kalmadı. Pat diye gitti. Her gün bu kadar e, trafik kazalarında, iş kazalarında, dünyada, Türkiye'de neler ne haberler duyuyoruz. on beş, yirmi, yirmi beş hep ölüyor. Hep haberlerde. E sen bu tevbe edebilmiş mi acaba? Bu Ramazan'da istiğfara muvaffak olabilmiş miydi acaba bu kardeşimiz? Ya Rabbi, Habibin ümmetini affeyle ya Rabbi. Mağfiret eyle ya Rabbi. Rahmetinle muamele eyle. Rahmet faslının sonunda ya Rabbi. Ölmüşlerimize rahmet eyle kabirle. Nur eyle azapları varsa def eyle, raf eyle. İzale eyle, kerem eyle ya Rabbi. Sevgilin bahşına sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ama kardeşim, kardeşim, muhterem kardeşim, genç kardeşim, ben sana çok kolay şeyler söylüyorum. Çözümler üretiyorum. Estağfirullahellezî lâ ilâhe illâ huvel hayyel kayyûm ve etûbü ileyh. En büyük günahı affettirir diyor sana. Hadis-i Şerif Tirmizi'den okuyorum sana ben. Bu çok zor bir şey değil be kardeşim. Ama tabii ki farz namaz, farz oruç bunlar şart. Ama farz namaz ne ki ya? Farz oruç ya nedir? Tutuyor, yedi yaşında çocuk tutuyor. Allah sıhhat verdiyse bunu sana sorar. Özellikle bir istiğfar var. İbn Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor. Bu üç yüz elli yedinci sayfada e, Ramazan Risalesi. Elden düşürmeyin dedim. Ramazan Şerif Risalesi. dört yüz sayfa belki de kitap. dört yüz sayfa. Burada diyor ki Recep, Şaban ve Ramazan'a mahsus. Şimdi Ramazan da bitiyor. Bekle bir daha Recep'e kadar yok. Dikkat edelim. yirmi günümüz kaldı, on dokuz günümüz. Öğlenle ikindi arası okunacak. Öğlen namazını hemen peşine okusan daha iyi olur, hem unutmazsın. Ama ikindiye kadar yolu var. Yani ikindi kılınana kadar. Estağfirullahal azîmellezî la ilahe illâ vel hayyel kayyûme ve etûbü ileyh tevbete abdin zalimin li nefsi la yemliku li nefsi nef'an ve la darran ve la mevten ve la hayaten ve la nüşûra. Okunuşu ve manası üç yüz elli yedi. Manası üç yüz elli sekize de geçiyor. Okunuşu üç satır. Bak bir dakika sürmedi, birkaç saniyede okuduk. Bazı rivayetlerde yedi kere okunması da söyleniyorsa da evla olan ama e, Ee, tabii ki hadis-i şerifin zahirinde kayıt koymadığından bir kere de okuyana bu müjde vardır ki Allahu Teala o kişinin sağındaki solundaki meleklerine vahyediyor. Ehriku kitabe seyyati min divani sahifeti. Bu kulumun amel defterindeki seyyiatıyla ilgili kötü işleri ve günahlarıyla ilgili kitabın, yani yazıların tümünü yakın. Seyyiat dosyasını tümünü yakın. Hani bazı dosya kayboluyor ya arşivden, yandıysa daha o dosyayı emniyet de geri çıkaramıyor, mahkeme de çıkaramıyor. Şimdi biraz bilgisayar şu bu işleri çıktı. Eskiden nasıldı? Yandı mı gitti. Dosyayı bulamıyorsun da. Yakın. Yani mahşerde bile bu günahlar senin önüne çıkmaz demek. Yandı. Çıkmaz. Onun için bu istiğfarı önemle rica ediyorum. Öğle namazını müteakiben bir kere olsun. Sayfa üç yüz elli yedi. Evet. Yine en mühimi Seyyidül İstiğfar. Söyleyip duruyoruz. İstiğfarların efendisi. Allahümme ente Rabbi duası. Dualarım kitabında da var. Bu Ramazan içerisinde de var. üç yüz elli dokuz. Bunu okuduğu gün ölen yemin etti Resulullah cennetliktir. Cennete girdi. Yemin ediyorum diyor. Ve hadis Buhari'dir. Buhari. Ayet gibi. Sahih. Onun için Seyyidül İstiğfar. Bununla amel edelim inşallah. Ve böylece Ramazan-ı Şerif'te dört hasleti çoğaltın. İkisiyle Rabbinizi razı edin. Birincisi kelime-i şehadettir. İkincisi istiğfar. Buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyûme ve etûbü ileyh. Allahümme inni es'elukel cenneh ve e'ûzü bike minen nâr.
Sığındık dergâh ihsanına biz mekri udvandan. Habibin aşkına hıfz et ilahi şerri şeytandan. Muhammed ümmetiz gerçi olduk ehli isyandan. Bizi lütfunla mahrum eyleme ya Rabbi gufrandan. Ayırma ya ilahel alemin iman Kur'an'dan.
Allah Allah.
Tariki mustakimi gösteren Kur'an'dır. Kur'an. Ona tabi olanlar naili gufrandır. Gufran bila şek, münkir olmak mucibi hüsrandır. Hüsran bizi lütfunla mahrum eyleme ya Rabbi, gufrandır, gufran.